Biz Sivas'ın benim yani hem doğduğum hem büyüdüğüm, çocuklarımı büyüttüğüm, ailem gibi bu topraklar benim için çok kıymetli. Siz de Sivas'ımıza olan sevgimizi biliyorsunuz. Bugün İstasyon Caddesi'nde vatandaşlarımızla bir araya geldik. Onları dinliyoruz ve seçildiğim günden beri de ben hiç sahadan kopmadım biliyorsunuz. Bugün de yine burada kardeşlerimizi görünce Filistin için toplanmışlar. Onlara da bir selam vermek istedik. Gençlerimizin bu duyarlılığı, Filistin duyarlılığı gerçekten çok önemli. Çünkü bizim de hassas olduğumuz bir konu. Hepimizin öyle, vicdanı olan herkesin öyle, tüm dünyanın öyle. Ve belki de ilk defa tüm dünya Gazze üzerinde bir konu üzerinde birleşti. Demek ki Gazze kazandı aslında, dünyaya merhameti, vicdanı öğretti. Buradaki gençlerimiz de bunun için bir etkinlik düzenlemişler. Ben de onların yanındayım, ziyaretteyim.
Şimdi aslında Sivaslılar genelde işte vekiller meydana inmiyorlar. Biz sizinle defalarca karşılaşıyoruz bu meydanda.
Evet.
Onlara istinaden ne söyleyeceksiniz?
Şimdi belki insanlar karşılaşmayınca bunu söylüyor olabilirler ama herkesle karşılaşmak da mümkün olmayabiliyor. Bazen geliyorsunuz, biz onları göremiyoruz, onlar bizi göremiyor. Yani Sivas coğrafi olarak, yüz ölçüm olarak da Türkiye'nin ikinci büyük ili. Biz ne kadar sahada olursak olalım bazen görünemeyebiliyoruz da demek ki. Onlara da bir şey demek istemiyorum. Hakikaten ama sosyal medyamızı takip ettiklerinde ve zaman zaman sahada işte böyle güzel havalarda özellikle biz vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Her zaman sahadayız. AK Parti milletvekilleri olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla meclisteki çalışmamızı bitirdiğimiz gün ertesi gün kendi illerimizdeyiz. Tüm milletvekillerimiz böyle çalışıyorlar. Ama bazı kalıplaşmış ön yargılı cümleler var. Ondan kaynaklı herhalde. İşte göremiyoruz, gelmiyorlar gibi ya da seçimden seçime geliyorlar gibi cümleler aslında kalıplaşmış cümleler. Hani bazen bir şey söylemiş olmak için de o cümle kullanılabiliyor. Ama biz o ön yargıları da kıracağız inşallah sizlerin de vesilesiyle.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz sizi de takip ediyoruz. Çok da severek takip ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.